Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki dün oyuna güncelleme gelmişti. Güncellemede ne gelmişti hemen anlatayım. üç kart döngüsü olayı tamamen artık oyundan kaldırıldı. Şanslı kutular kaldırıldı. Ekstra olarak da Royal taktiklerine birkaç tane karakter geldi. üç kart döngüsü kalktıktan sonra şöyle bir kraliyet devi destesi buldum. Okçu kraliçe zaten çok güçlü bir kart biliyorsunuz özelliğiyle birlikte. Artık bunu sürekli atabildiğimiz için maç içinde bayağı bir etkisi olacağını düşünüyorum. Destemiz bu şekilde. Maçlara geçmeden önce aşağıdan beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz deyip hemen ilk maçımıza geçelim. Tamamdır, ilk maçımıza geçtik. Karşımıza Canlı Ali otuz altı geldi. Şöyle bol şans dileyelim. Belki Türk müdür lan? Gerçi yok, böyle bir Türk niye olsun? Hmm, mezar taşı ilginç. Galiba mezarlık destesi oynuyor da olabilir. Bu yeni sezonda bence mezarlık. Şöyle bir iskelet var. Tamam. Bir okçu kraliçe atalım şuradan. Bir de özelliğini basalım. Çok güzel. Zaten bakın görmüş olduğunuz gibi okçu kraliçenin özelliği çok güzel. Orada çok fazla iksir kullandı bu arada. Tomruğum yetişsin. Tomruğum yetişirse direkt kuleye şey yapacağım. Hatta şöyle, ooo, anka kuşunu da yanlış attın. E baksana abi, benim özellik bir daha da olacak. Düşünsenize böyle iki tane kraliyet devi falan oluyormuş. Ay pardon, okçu kraliçe. Çok iyi ya. Hala özelliğini basabiliriz. Aslında şöyle boşa gitmemesi için bir özellik bassak. Oradan kule, ah be ulan kuleye gider de iş yap. Neyse, kule hayaleti gördü ama kraliçe bir tane vur. Lan tüh. Zaten dediğim gibi hani okçu kraliçe çok güçlü bir kart ve bunu sürekli atabildiğimiz için oyunun bir yönü böyle çok değişeceğe benziyor. Arkadan tazıyla çıktı. Tamam, önce bir savunuruz. Ee, tazıcıların acaba şeyi var mıydı? Büyük büyüsü var mıydı hatırlamıyorum. Bu arada iki tane şampiyon attığınız zaman sadece bir tanesinin özelliğini kullanabiliyorsunuz. İlk attığınızın. Şimdi buradan bir kraliyet devini atarım ben. Aynen öyle. O kadar geleceği belliydi ki. Şimdi o çok güzel bir yıldırımlık pozisyon aslında. Şimdi bir x'lere şöyle bir özellik basak orada patlayacak. Şuraya da bir tane de yıldırım atarız. Fazla bir hasar yemeyelim ama yıldırım biraz geç mi düştü? Yok. Gayet güzel savunduğumuzu düşünüyorum. Hatta bunun ötesinde de savunamazdık. Kraliçe gidene kadar vurur musun kuleye? Buzruğu atacak muhtemelen. Aa, onu da yetiştiremedi. Baksanıza. Kraliçe bir vuruyor abi, üç yüz dört yüz vuruyor. Ve döngünün kalkmasıyla birlikte kesinlikle Boss Haydut çok fazla oynanacak bu sezon. Bu da aklınızda bulunsun. Boss Haydut'la ilgili güzel desteler de var. Onların da isterseniz videosunu çekerim. Şimdi şöyle bir tomruk atak ama çok geç mi attık ya? Hayalet kuleye bile gidemedi her neyse. Şimdi bir tane daha kraliyet dev atak, yine aynı hata yapar muhtemel. Yapmadı da. Yaptı da. Tamam, şimdi yıldırım erkenden atacağım buraya. Çünkü orada ikisi birden ölsün. Bir de özellik basak abi kraliçenin. Orada parçalandığı zaman erkenden şey. Bak mesela abi ikinci kraliçe geldi. Çok değişik ya. Aşırı hangisinin özelliği? Ha, son attığımızın özelliği mi? İlginç. Tam buzruğu da orada boşalttı. Bak baksanıza şuraya. İki tane kraliçe var. Bir de balıkçı. Ah, kraliyet dev attım yanlışlıkla.
Evet, yanlışlıkla attım. O, orada balıkçı atacak mı? Neyse, kraliyet devi daha çok iş yaptı burada. İyi oyundu diyelim hocam. Birkaç elimiz böyle yanlış falan çarptı. E madenci falan artık boş, o saatten sonra kurtaramazsın. Tamamdır, bir diğer maçımıza geçtik. Az önce bir maç attım. Rakip o kadar toksik çıktı ki maç zaten full küfürlü geçtiği için hiç koyasım gelmedi. Şimdilik size göre ikinci maçtayız. Bana göre üçüncü maçtayız. Bir galibiyet, bir mağlubiyetimi tamam. Arkadan cadıyla başladı. Hemen bir okçu kraliçe atabiliriz. Aslında burada yıldırım atılırdı da. Şimdi yıldırım atsam rakip belki daha önüne bir şey atacaktı. O yüzden biraz daha bekletme. Hmm. Tamam. Kes onu oradan. Orospu çocuğu seni. Şimdi ben bunun önüne bunu atsam ne yapabilirsin ki? <laughs> Çarpma kullandı bir de. Sen harbiden bak, iskelet ordun da vardır. Çok eminim bundan. Çok güzel. Hadi özellik de ol. Özellik. Ulan şu goblin şeyinden. Tamam, çok güzel hasar verdik. Onu orada biraz kesseydin keşke de bir işe yarasaydın. Neyse, erkenden şurayı kesek de bari. Orada yarasalar erkenden görsün. Mal orospu. Abi bu oyunculuk değil ki ama ya. Neyse, ben seni yeneceğim, merak etme. Önüne bir şey atar mısın? İksir golemi falan. Atma. Şimdi önceden cadıyı görsek. Çok güzel ve önceden cadıyı gördü. O kadar mutluyum ki şimdi mesela. İyi ki varsın okçu kraliçe. Şimdi bunu erkenden atmamız lazım. At at, aynen çarpman at seni orospu çocuğu. Seni orospu çocuğu. İstediğin kadar kart at oraya. Aynen bak. Ben seni yeneceğim oğlum. Aman siktiğimin iksir golemcisi seni. Şu erkenden bir özellik basalım. Orada ölmezsin umarım. O ölmedi. Çok güzel. Bir de tomruk atalım. Seni gidi orospu çocuğu seni. Ne oldu ha? Lan ne oldu lan, bir de öfke atıyor. Al enayi seni. Ben sana maçı verir miyim lan sence? Ha? At at istediğin kadar at. At lan iksir golemini. Çek balıkçı. Aferin. Gelin lan buraya iskeletler. Oğlum bu adam harbiden gerizekalı ya. Ben bu arada buna mı yenilecektim? Ha, yenilmek aklınızdan falan geçmesin de. Neyse, daha fazla küfür etmek istemiyorum. O yüzden ortadan bir kraliyet devi. Ekstra bir okçu kraliçe. İşte ben senin gibileri yenmeyi ben çok seviyorum. Şerefsiz seni. Bir özellik basalım. Aynen. Şöyle bir üçlü yıldırım atak. Oradan hem makineye vururuz. Aynen. Ama kraliçe ölecek sanırım. Biraz hantal bir kart gibi duruyor ama çok fazla iş yapıyor. Soldan bir kraliyet hayaleti. Tamam. Önce bir şey. Aynen aynen. Bak aynen aynen. Neler yapıyor piçler. Evet evet. Aa. Aa, sen beni mi almaya geliyorsun? Evet, bir kulemi kaybettim de bu hiç önemli değil benim için. Sen benim bir kulemi al, ben senin şu tacını alayım. Piç.
Lan. Ananı sikeyim. Hah, Allah'tan orta kuleye gitti ha. Lan göte bala yüz kırk beş canla kazandık da seni gidi orospu çocuğu. Sen benim o kulemi alsaydın ben seni üç taşlayacaktım şerefsiz. İsme bak bir de Sumut Astrid. Tamamdır, karşımıza Burak geldi. Bol şans dileyemeden adam direkt boss haydut'u attı. Güzel. Bu da şey oldu ya böyle artık. Adam da farkında. Tamam, bir elektroru. Bir özellik basalım. Orada ölmesin. Çok güzel. Önüne bir kraliyet dev ile süslesek aslında. Aha. Hadi şey. Elinde tomruğum da hazır. Çok güzel tomruk. Hayalet orada ölür mü? Hayalet orada ölmez. Rakip de varil kullandı. Oğlum hayalet nasıl ölmedi ya? Şöyle atalım da bari. Barbara vururken oradan hayalete de vurur diyecektim. Öyle bir şey olmadı. Şimdi kardeşim benim. Cellat. Cellat'ı durdururuz ama arkasına boss haydut atarsa bizi biraz sıkıntıya sokabilir. Şimdi o yüzden elimde bekletiyorum okçu kraliçeyi. Bir özellik. Güzel, orada cellatı erittik. Güzel. Oğlum güzel başladık bu arada ama boss haydut attan balıkçıyla çekeriz diyeceğim de. Nasıl savunacağız ki oğlum boss haydut'u? İzin vereceğim mi? Çok güzel. Bu arada burada arayış ne? Kraliyet devini atalım. Orada onu kullandıysa iksiri yok diye tahmin ediyorum. Bir balıkçı atalım. Hmm, oo dokuz x A sıçtık, geçmiş olsun. Şu saatten sonra hayalet biraz çalışman lazım. Hmm. Şöyle hadi. Bir de Tom. Oo abi yok, geçmiş olsun. Eyvah. O kuleyi vuracak. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Hatta bir balıkçı atak. Orada kuleyi bayağı bir yavaşlattı. Balıkçı çek artık. Ana kuleyi aç. Çok güzel. Biraz hasar yedik. Zaten biraz öndeydik. Onun çok bir problem yapmadım. Arkadan bir okçu kraliçeyi bırakalım. Güzel bir atağa çıkmamız lazım. Bu atakta adamın fişini çekmemiz lazım mesela. Şimdi bir kraliyet devi. Bir tomruktan ziyade şöyle bir balıkçı atsak. Hadi kraliyet devi. Oraya daha bir şey atmıyorum. Şöyle bir özellik. Tamam, ikinci okçu kraliçe. Orada cel-, şey erittik. Bu kaç vuruyor? dört yüz on beş. Tamam. Bir kraliyet hayaleti. Boss haydut gelebilir diye iskeletleri bıraktım. Çok güzel tutturduk. Şu an biraz spam yapıyor gibi gözüküyoruz da neyse. Şöyle bir yıldırım atalım. Zaten maçı aldık. Bir özellik artı. Tamam. Aldık mı hocam? elli iki vuruyordu galiba. Aynen, iyi oyundu. Neyse, burada videonun sonuna gelelim. Destemiz bu şekilde. Zaten maçlarda da gördüğünüz sürekli destemde okçu kraliçe vardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.